Ya tamam, diyelim ki şu arkaya
Öldürelim hepsini.
Arkaya gel diyelim, parasını marasını alıp kaçalım.
Mantıklı, mantıklı. Katılıyorum.
Madem katılmak istiyor.
Ta, ta, tamam o zaman onu gruba alalım.
Tamam.
Kollarıyla bacaklarını kesip yer değiştirelim.
Nasıl bir gruba alalım? Şş.
Şş, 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 şş.
Ya ne oldu?
Bize katılmak ister misin?
Yine mi dans ediyorlar ya?
İstiyorum, ne yapacağız hain mi?
Yukarıda, motelin üstünde tek başına bizi bekle, geliyoruz şimdi oraya, arabamızı alacağız.
Haydi.
Hadi.
Tamam hadi.
Yok ya şarkı söyleyecek kadar bugün.
Evet, fark ettim onu zaten, keyfinin olmadığını ya.
Ben de fark ettim evet. Bunlar kim be?
Tamam hadi.
Bir şey.
Şimdi na, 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 ne yapıyoruz kıza?
Soyuyoruz.
Bence, bence kızı soyalım.
Su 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 soyalım.
Be belki. Hayır salak. Dur dur dur, öyle değil mal.
Lan öyle değil sapık.
Parasını alacağız, gelin.
Bak parası...
o şimdi yukarıya çıkacak. Arabayla oraya gidelim, koşun.
Şş, parasını alırız. Belki bunun tanıdığı abisi babası bir şey vardır. Fidye mi istesek?
Atla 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 atla. Arkadaşlar hızlı plan. Kaçırıyor muyuz yoksa parasına mı çöküyoruz?
Bence kaçıralım.
Kaçırıp çökelim.
Ondan sonra belki tanıdığı manıdığı vardır, fidye isteriz.
Lan dilsiz. Al şunu.
Alo Asım amca, Sadomazo ekip buldum, katılacağım.
Kapattır telefonu.
He hadi. Dur telefonunu ver diyorlar, vereyim. Herhalde ayın yapacağız.
Tam bir gerizekalı çıktı bu.
Gençlik nereye gidiyor?
Niye telefonumu alıyorsun? Ben verirdim istesen. Fakir misin? İhtiyacın mı var?
Dilsiz hızlı ol.
Şimdi bana bak.
Ya bakıyorum.
Dur şunu kapatayım.
Çok acayip bir tipsin ha.
Kıpırdarsan ölürsün.
Allah'ım ya.
Hızlı ol, hızlı ol. Paketle bunu. Hızlı hızlı.
Kimseye güvenemiyoruz burada ya.
Vur şuna kafasına. Sustur şunu. La dur dur dur. Dur.
Dur dur dur.
Ya dur dur bir sakin.
Sa- sarı sen onu kucağına al, hızlı ol.
Ya ben ölmek istemiyorum. Yeter artık ya.
Sus yoksa boğazını keseriz.
Ağlama, bir şey, bir, bir, bir şey yapmayız biz sana.
Sadece kollarını koparacağım.
Vallahi mı?
Uzaklara sür, biraz uzaklara sür.
Sevdiklerime görüşürüz deseydim.
Geri
Fazla şımarma.
Hayır, söyleseydin.
döneceksin, korkma.
Annem babam var mı?
Babam var, anam da var ama yok.
Babam buralarda mı?
Benim de var ama yok, biliyor musun?
Senin de mi var ama yok. Seni sevdim, onları sevmedim. Onlar çok korkunç.
Be, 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 beni de sevsene.
Tamam, seni de sevdim. Sen korkunç değilsin.
Te, te, teşekkür ederim.
Şimdi, şimdi sırası değil lan, şimdi sırası değil.
Kaç zamandır ar, ar, arkadaş edinememiştim kız.
Vallahi benim de bir sevdiğim oldu, o da öldü ya.
Ba, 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 başı sağ olsun.
Bir şey soracağım.
Ya sağ ol.
Sorayım mı?
Sor amına koydum, sor.
Kız cevap vermiyor.
Sana ge, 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 gerizekalı.
Bir şey diyeceğim. Siz beni kandırıyorsunuz. Şimdi ayin yapmaya gideceğiz değil mi? Kabul ayin, tören.
Evet evet. Evet. Tören yapacağız, seni aramıza alacağız.
Ben de hep tören istemiştim biliyor musun? Ben hiç mezuniyet de yapmadım.
Tam dört tane parmağını kesmemiz gerekiyor.
Grup, grup töreni.
Ama ben parmakla ayak parmağımı kesen olur mu? Onları pek sevmiyorum. Ya yamuk yumuk bir şeyler
İki tanesini olur ama
Keseriz.
zaten.
ikisini elinden.
Kim peçete var mı?
Şimdi senin bu şehirde tanıdığın, sana değer verecek birileri var mı?
Şimdi
Var.
Kim var?
Amcalarım.
Ver bakayım amcanın bir telefon numarasını.
Ya bir tane amcamın e, telefonum yok.
Ha, ben de onun telefonu, dur. Al bakayım şuradan bak.
Tamam. Ona uzatma. Öyle elinde tut, o baksın ekrandan, tamam mı? Senin elinde dursun.
Tamam, elimden bak şuna.
Tamam bakıyorum.
Böyle aşağı bakınca kısa, kısa kısacık gözüküyorsun.
Sen de şu an kısa duruyorsun öyle bakınca ama. Bir, bir korkunçsun ha azıcık. Bak şimdi hangi amcamı istersin?
Hangisi seni daha çok seviyorsa.
Ben ama bütün amcalarım çok seviyor. Benim çok fazla amcam var.
Tutu. Tutu sen ara.
E, e, efendim ben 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 ben, ben mi arayayım?
Sen ara, sen iyi konuşursun. Evet evet.
Ne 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 ne, ne diyeceğim?
Söylüyorum bak numara. Bak sekiz yüz seksen dokuz.
Bir, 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 bir dakika.
Bekle.
Telefon bayağıdır ku, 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 kullanmıyordum.
Ya. Hatta dur dur en manyak amcamı çağırayım ben. Çok manyak bir tane amca var biliyor musun? Ya da dur dur bunu çağırsam hepsi gelir zaten. sekiz yüz seksen dokuz kırk yedi doksan dört. Asım amcam çok çılgın bir adamdır.
sekiz yüz seksen dokuz.
kırk yedi doksan dört.
Yerimizi söyleme.
Ya söylemem.
Ta, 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 tamam. Ne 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 diyeceğim?
Tamam. Telefonu geri çeksen şey.
Ayin yapıyoruz biliyor ya. Ben dedim Sadomaza gruba katılacağım. O da dedi katıl.
Sen nerede dedin?
Sen onlardan tutu para iste. Para istemezse bu kızın kafasını keseceğimizi söyle. Parayı getirmezse.
Bu nasıl ayin ya? Bu nasıl ayin ya?
Böyle bir ayin bu.
Böyle ayin. Sıkıntın mı var?
Niye kokluyorsun suratıma?
Şş, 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 telefon.
Yok.
A, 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 alo.
Evet.
Ki, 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 kiminle konuşuyorum?
Kimi aradığını bilmiyor musun aslanım sen?
B, b, ben ki, ki, ad, adı ne adı? Ş, kız adı ne adı?
Adını
Asım amca.
A, A, Asım amca.
ya, Amca yok adında.
Söyle bakayım.
Şey A, A, Asım bak bir kız var kısa saçlı pe, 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 pembe üstlü. Bize para lazım.
Ne?
A, a, adı adın ne senin?
Safiye, Safiş. Safiş desen tamam.
Safiş'miş adı. S -s Safiş
Para lazım derken?
Ne yapıyoruz
Safiş elimizde ayin yapacağız. Bize para lazım.
Parası lazım oğlum.
Yoksa kafası gider de.
Çanak çömlek mi alacaksın ayin için? Ne, ne diyorsun, ne anlatıyorsun?
A, ayin sonunda pa, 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 para bize gelmezse pa, pa, başını keseceğiz.
Önce kolunu, önce kolunu.
Başını keseceğim
Ö önce kolunu kesecekmişiz, sonra pa, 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 başını keseceğiz.
Kolumu çok seviyorum ya.
Hatta şu an ben kolunu kesiyorum galiba.
Hangisini?
Lan dur manyak dur. Ne istiyorsun söyle bakayım sen.
Pa, pa, para.
Tamam e, nasıl, nereye, ne zaman?
Ye, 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 ne zaman diyor?
Hemen acil.
He, hemen hemenmiş.
Polisi görürsek boynunu direkt kırarız.
E, eğer bir ba ba başkasını görürsek bo boynunu kırar senin.
Silah mı istesek?
Tamam. Ne kadar istiyorsun?
Kızın da boynunu kırarız.
Konum at.
Ka ka kaç para ka ka kaç para istiyorsun?
Bence silah isteyelim.
Si si silah mı? Si silahın var mı?
Yok.
Ne yapacaksınız lan silah?
Olmaz
Si silah yokmuş.
Sana ne?
E ben de aileden olacağım.
Bence-
Ben de ayine katıldım. Bana iyi davran.
Safiş sen de a a ayine katılacaksın.
Sen ne kadar edersin?
Dur. Ka ka kaç para isteyelim?
Ne kadar edersin söyle bakalım Safiye.
Çok etmem be. Ciğer beş para etmez bir insanım sonuçta.
E, peki ona sorayım.
seksen isteyelim, seksen yüz bir şey.
Anan anan.
Yüz, do- yüz dolar mı?
Ya yüz dolar iste, yüz dolar.
Yok yok.
Bence on bin isteyelim.
On bin istesen ondan on bin.
Ta, ta, tamam biz karar verdik kaç para olduğuna. Hazır mısın A Asım?
Söyle Hazırım. Asım aynen.
Tam, ta- tam, Ta, ta, tam tamına o, o, on bin dolar.
Söyle bakayım.
On bin çok be.
Çok mu dedik ya?
O kadara gitmem ben.
Konum at.
Çok mu dedik acaba?
Sizin ben vizyonunuzu sikeyim.
Konum at konum boş yapma konum at.
Beş iste beş.
Bo bo- boş yapma mı? Ke kesin, kesin kızın kafasını.
Keselim.
Oğlum dur bir amına, ona demedik, boş yapma.
Yok kesme kesme verir o.
Yanımdaki adam konuştu, ben ona dedim.
Ha, ta, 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 tamam kes kes kesmeyin durun tamam. Şimdi o zaman biz sana konum atıyoruz. Te, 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 tek başına geleceksin.
Durun bak şu an benim
Eğer birini
Tamam at konum.
bir fikrim var.
görürsek kafasını keseriz.
Ta, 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 tamam bu, bu bıçağı kızın boynuna dayayın. İki kişi gelirlerse öldürürüz.
Tamam oğlum dayamayın lan, tek geleceğim amına koyayım.
Ta, ta, tamam ko, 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 konum atıyorum.
At konum. Konum.
Hemen geliyorum.
Şimdi konumu buraya atarsak bu adamlar tehlikeli adamlar mı Safiye?
Çok açıktayız bu arada.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda gördüğüm en tehlikeli adamlar.
Ba, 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 ba.
Tamam, o zaman buraya çağırmıyoruz.
Benim bir de bir babam var böyle Bahattin diye. Ama o burada değil ya. O da çok tehlikeli adamdı.
Tamam.
Ta, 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 tamam o zaman.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Tutu.
He.
E, efendim.
Senle birisi farklı bir noktaya gidiyorsunuz. Parayı alıyorsunuz. Parayı aldıktan sonra
Biz de kızı getiririz.
siz de kızı getireceksiniz.
E, sonra sizde mi olmuş olacağım ayinde?
Evet.
Sonra bir, bir, bize katılmış olacaksın. Sıra sıra döndüreceğiz.
Nasıl yani?
A, ayini.
Neyi? Sırayla ayin mi döndürüyorsunuz siz? Bu nasıl bir tarikat?
E, e, evet.
Anlamaktayım.
Çok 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 çok, çok güzelsin.
Hadi gidelim Tutu.
Şimdi e, siz ne kadar da bir yapıyorsunuz bunları?
Ta, ta, tamam. O, on senedir yapmadık.
Değişiyor. Altı yıl oldu.
He, anladım. Peki e, maaş var mı bu işte? Ne bileyim size katılınca böyle beni bir maaşa bağlayacaksınız mı?
Şimdi şimdi bak bence şöyle.
Ta, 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 ta.
Kat şunu da bir şey diyor.
Bunun elleri tamam.
Onu da desin rahatlasın.
Ağzı da tamam.
Ne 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 diyor?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun lan?
Yemin ediyorum anam avradım olsun böyle bir muamele yok ya. Ağzımı niye kapıyorsunuz?
Ka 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 kapayın tekrar.
Kapat kapat.
Bir daha açayım mı?
Yok lan yeter artık hadi.
Bence gerek yok, çok konuştu.
Şu, şu ellerini merdivenin direğine bağlayın da kaçamasın.
Yo, ellerini bağladık, ayaklarını bağladık. Kız da şimdi şuraya şöyle yatır.
Ta, şey, ta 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 ta, ta, tabut gibi yatırın.
Tamam. Şimdi bu burada dursun.
Tamam. Eğer sorarsa Whiteboard'daki ilk O harfinin orada.
Bir, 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 bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle. Bize bir zarar verirse kız ölür. Başında adamımız var.
Ya çok
Nereden bilecek kaç kişi olduğumuzu?
ta, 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 tamam.
Hadi. Ara, neredeymiş o amcık?
Se, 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 seni sonra a, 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 arayacağım tamam mı?
Şş, dilsiz senin de sarı sürsün sarı.
Bir şey soracağım.
Ha.
Anne deme artık, anne deme.
Hayır, hayır. Bizde olduğunu kanıtlamamızı isterlerse ne yapacağız?
Gerek yok. Telefonu biz de diyeceğiz. Kızın telefonu bende. Kızın telefonunu vereceğim, anlayacaklar zaten.
Ben yine de fotoğraf çekeyim mi? Dur bulunsun.
Çek. Çek çek.
E fotoğrafını <laughs> burada çekersen bulur.
Hayır, ortamı gösterme.
Hayır yollamayacağız. Yakından.
Heh, şöyle ben fotoğrafını çekeyim.
Hatta dur. Aynen çeksin.
Tamam, ben çektim fotoğrafını.
Hızlı gidelim.
Çok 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 şefkatli bir...
O da mantıklı.
O zaman iki kişi önden gitsin, diğerleri beklesin.
Ta, ta, ta. O zaman bir ko- konumu buradan atıp karşı yoldan ba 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 bakalım.
Buraya at. Tamam, buraya gelsinler.
Bak Tutu. Sağda bir tümsek var, balkonun altı, görüyor musun?
E, evet. A, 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 alo, a,
Oraya da saklanırız işte.
Alo.
az, Azım.
Hı hı, alsın.
Al, ne?
Kız, kız, kız elimizde. Şimdi sana konum atıyorum.
Tamam. At bakayım.
O, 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 on bin dolar.
on bin on bin.
on beş yap, ciddi olduğumuzu anlasın.
O, o, on beş. Ciddi olduğumuzu anla.
Çok bekletti on beş.
on bin oğlum, anlaşmayı yaptık işte tamam.
Ta, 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 tamam.
Aa, o kadar para nereden bulayım hemen?
Salak, ciddi olduğumuzu anla kısmını niye söyledin?
Anla, a, a, anlasın diye.
Anlamıştır artık.
Anladı mı?
Konumu yo- gö- gö- gönderdim.
Tamam, uzaklaş şimdi buradan.
Dur, iki kişi burada dursun.
Duralım, bence hepimiz burada duralım ya. Oğlum ya aramızdan iki kişi ölürse?
Hiçbir şey yapamaz.
Korkak mısınız lan siz?
Tamam, çalılara saklanalım. Arabayı şu kenara koy.
Anca beraber kanca beraber. Çıkarın sallamayı satırı ne varsa hadi.
Ge- ge- gerçekten mi?
İyice bir helikopter geldi.
Geldi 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 geldi. Tutu geç öne.
Ağzım sen, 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 sen misin?
Alsın benim. Safiş nerede?
Pa- pa- parayı aldığımızda ye- ye- yerini söyleyeceğiz.
Tamam al. Bagajdaki çantada para.
Ta- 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 Tamam.
Ters bir hareket yaparsan kız ölür. Başında adamlarımız var.
Yok. Sıkıntı yok. Ters bir hareket yok.
Şunun üstünü arayın.
Gerek yok. Çapulcu muyuz oğlum biz?
Oo, oo, çok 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 çok, çok para var.
Hepsi orada mı?
Ye- ye- yetecek kadar var. Şi, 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 şimdi o, o Safiş dediğin kızın hayatta ka- ka- kalmasını istiyorsan sana yerini söyleyelim.
Hı hı. Tabii.
Bekle, şimdi söyleme, biz bir uzaklaşalım. Biz uzaklaştıktan sonra sana konumu atacağız.
Ta, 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 tamam.
Tamam.
Ko- ko- konumu at- atacağız.
Olur.
Nerede bizim araba?
Gel gel burada.
Ka- ka- kaç para bu a- a- araba?
Ha çok değil ya öyle yedi yüz yetmiş bin dolar.
Ha, ta, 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 tamam.
Kaç bin dolar dedi?
yedi yüz yetmiş bin dolar dedi.
Hay anasını sikeyim, arabası yedi yüz yetmiş bin dolar olan adam.
Biz on bin dolar mı istedik?
Adamdan on bin dolar mı istedik?
Ada, ada, otopark parasını verdi bize.
Adam osursa elli bin dolar çıkarmış lan.
Lan
Oğlum amacımız...
Bir şey diyeceğim, dilsiz yok.
dilsiz yok.
Dilsiz nerede?
Lan dilsiz yok.
Ya bu geri zekalı ya.
Binin şu arabaya, ölsün orospu.
Kayıp ilanı mı versek?
Bir dakika.
Konumu atıyorum iki, iki, iki dakika içinde.
Atacağız birazdan. Dilsizi bir çağırın.
Bekle bekle, saklanıyormuş bu.
Geri de işte arkana bak.
Gel gel geri gel geri gel.
Ben alıyorum.
Atlasın şu ortaya.
Neredesin?
Ç- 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 çabuk.
Kesseydik keşke.
Sür. Sür, uzaklaş, sonra bunu ara. Direkteki Vinewood, Vinewood ilk O'nun altında.
İlk o.
Uzaklaş, buraya gitme.
Vay.
Adam buraya gelecek.
Var mı dedik?
Hayır salak, dön dön.
Sola dön.
Nereye gidiyorsun?
Sağa sağa.
Sola
Ben, ben,
Sağa.
dön sen. Sola dön, devam et.
kısa pa, pa, para verirdik.
Ulan
Belki ihtiyacı vardır.
E, kız alıp kaçalım.
Sen şimdi ara o adamı. Sen ara adamı, Vinewood'un ilk O'sunda de.
Bir şey diyeceğim. Kahpelik yapalım, kızı alalım.
Bence de.
Yok yok.
Salak çıktı adam, gidelim.
Ulan on bin dolar çok az gitti.
A, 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 Azım.
Asım evet.
Vinewood tabelası var. Onun iki, iki, ikinci O'sunun altında her tarafı bağlı bir şekilde bek bekliyor.
İ- ilk ilk.
Bu tepedeki dağdaki tabela mı büyük?
E, e, evet.
Bas gaza bas. Takip ediyorlarsa sikerler bizi.
Bu helikopter de umarım onların değildir.
O, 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 o on bin dolarımız var.
Aynen öyle be.